Peki neyi hayalinde bile yiyemez?
Bunlar şu an hoş duruyor.
Seda'yı dedim farz edelim, öyle diyorsun ya.
Manda hiç hayatımda görmedim. Yoğurdunu da herhalde yiyemem, bilemedim.
Makarna yapmayla teknik bile siz
Hiç hayvanat bahçesine gitmedim çünkü. Veterinerlik de okuyordum, dondurmadım çünkü ben. Muhtemelen onu diyordur, bilmiyorum. Bana vermek istediğiniz mesaj ne?
ne gibi?
Herkese diklemesine koyup bana bu şekilde koymanız şeyi.
Neyi diklemesi?
Yo, herkes değiştirenler oldu falan böyle tabağa. Ben de şey yaptım.
Yo olmadı.
Böyle çevirdim.
Geldiğinden beri herkes de aynı. Yo bana böyle geldi, herkese böyle.
Nasıl yani?
Acaba mesaj mı vermek istiyor diye bir düşündüm.
Bu ne alaka? Hayır yani.
Nasıl ya?
Ya, bileyim.
Özel bir mesajım yok.
Anlamadım demek istediğini.
Bir tek benim tabağımda yoğurt bu şekilde, herkes de önde ya. Dedim acaba
Pardon. Afiyet olsun.
Ha, ha anladım
mesaj falan mı var?
Burada nasıl bir mesaj olabilir?
şimdi.
Bilmiyorum.
Afiyet olsun bu arada.
Hani hayatımda yemediğim, hayal edemeyeceğim şey bu mu acaba? Onun mesajı mı? Onu bilemedim işte, onu soruyorum.
Buradaki, bu arada tekrar yemeğimi anlatabilir miyim? Müsaadenizle.
Evet evet, neydi bu seyircilerimiz için de hatırladım.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ben çok yemeyeyim diye mi en küçük porsiyonu bana verdiniz?
Hayır estağfurullah. Yani porsiyonlar gayet
Biraz çünkü eşitsizlik var gibi.
Ama Onur Bey hak verin çünkü size zaten kilolu dedi ya.
yok yani.
Hani belki çok almayın diye.
Ya ben o konuya çok girmek istemiyorum. Bence o da pişman olmuştur söylediğinden ama üzerine bu da gelince çok tatlı olmadı tabii.
Bence çok almayın diye.
Yemeğimin ismi ot kavurma.
Ha.
Ot kavurma.
Evet, neler var içinde ot?
İçerisinde 4 farklı ot var. Sebzelerle birlikte marine ettim öncesinde. Kavurdum. Uzun saatler kavurdum. Suyunu çektirene kadar. Sonra top top sıkıp baklava.
Nereden bu otlar? Bir yerden mi getirdin?
Tabii hepsi organik bu arada. İçerisinde ebe güveci,
Evet, cibesi aldım.
cibes var, ısırgan var, pazı var. Yanında manda yoğurdu ile birlikte.
Ay böyle İzmir'den, Ege'den falan mı geldi?
Evet öyle.
Ebe gümeciyse.
Ha söyle, bunlar önemli çünkü.
Evet, özellikle tabii hepsini organik getirdim, öyle söyleyeyim yani.
Getirttim, bravo, süper.
Tabii organik.
Yani menüde ot kavurma yazıyordu ama önümüze bir börek geldi. Ben açıkçası şaşırdım. İlk geldiğinde de acaba yanlış mı hatırlıyorum,
Evet, normal ot kavurma
Evet, ben de
farklı bir şey mi yazıyordu diye
karışık bekledim.
menüyü
düşündüm.
Şöyle ben zaten normal ot kavurma yaptım.
karıştırdım acaba dedim.
Onu yani her yaptığımız şeye uzunlamasına bir sürü ben zaten o kadar çok şey yaptım ki içerideki tabloya bile sığmadı.
Yani Oğuz usulü salata yazmayı biliyorsunuz. Keşke Oğuz usulü ot kavurma böreği de yazabilirdiniz.
Ama o kısa zaten. Hayır, kısa. Kısa zaten.
Kısa değil ki, Oğuz usulü ormancı salatası.
Bak ot kavurma yanında manda yoğurdu ile birlikte. Şimdi ben bunun içinde baklava hamuru da var, bilmem ne de var. Zaten börek tarzı aslında bir şey olmuş olsa börek değil bu arada. Bu baklava
Ama ot kavurma
Ama şimdi ot kavurma deyince
Bu börek.
dediğimizde
Bu börek.
börek formunda kimse bir şey beklemiyor.
evet,
Sormaları normal yani bunu.
Tabii ki, tabii ki normal.
Evet.
Bu börek
Tabii ki.
Bir de
Zuhal Hanım. Börek yani bu.
Börek değil bu arada, onu söyleyeyim.
otlu börek
Börek değil.
Bu otlu
diyebiliriz buna. Oğuz
Börek değil.
börek yok yani.
usulü otlu börek.
Bir de böyle acayip bir şeyler böyle kocaman kocaman yani.
Hayır, onun özelliği o bu arada. O kasıtlı yapılmış bir şey. Onu söyleyeyim.
Bende de var. Anladım. Bir tek tuzlu.
O kasıtlı yapılmış bir şey.
Cibes o cibes.
Kasıtlı yapılmış otların şeyi öyle farklı yani.
Tuzlu. Burada da var.
Söyleyeyim.
Yani
yufka hazır yufka mı?
Tabii ki hazır baklava.
Baklava yufkası, evet. İnce çıtır. Ha, bu senin yorumun herhalde.
Evet.
Tamam. Peki olabilir canım.
Yoğurt, manda yoğurdu. Tadına bakabiliriz mi acaba?
Kuruluğu biraz sıktım suyunu filan dediniz
Baktım baktım.
O da organik aynı zamanda, onu da.
ya Oğuzhan Bey.
Efendim buyurun.
Hani suyunu sıktım o şekilde harmanladım filan dediniz ya.
Evet doğru. Doğru.
Acaba suyunu çok fazla sıkmış olabilir misiniz?
Hayır, suyunu sıkmasaydım zaten bu şeyde olmazdı, ıslak olurdu
Kuru mu geldi?
Bayağı kuru.
ve hayır kuru zaten çıtırlı esprisi bu zaten. Hani içinde olmuş.
Ben yufkayı demiyorum.
Ama biz onu bilmiyorduk ama işte önümüze
Okey tamam okey,
Hayır hayır
börek geldi.
bak bunu eleştirebilirsiniz.
bir dakika, yanlış anladınız. Ben yufkadan değil otlardan bahsediyorum.
Tamam.
Bayağı bir kuru.
Hayır ben bunu blanch bile ettim bakın.
Yo, anlıyorum ama çok kuru.
Lütfen rica ediyorum. Ben bunu haşlattım, blanch ettim.
Hani mesela içinde pul biber var.
Benim burada izleyeceksiniz. Her yerimden sular, seller aktı. Ben burada
Bizim de aktı.
Eminim öyledir.
nasıl uğraştım?
Yarın benim de öyle olacaktır.
Yani ben direkt burada karnabahar haşlayıp getirmedim.
Diğer arkadaşlarım da öyle olmuştur.
Zaten ben bunu blanch etmeseydim rengini bu kadar canlı koruyup ve bu kadar diri zaten olmazdı bakın.
Aynı sizin gibi tad alamıyorum ben de.
Umarım tabağınıza gelmiştir öyle bir şey varsa.
Çünkü ben hepsini tamamlamıştım ve hiçbirinin şöyle yaparak olmamış, olmamış, olmamış
Benim lütfen yemeğimi eleştirir misiniz?
Ara menüyle, ara yemekle şimdi bunu kıyaslayabilecek misiniz gerçekten? Vicdanınız şu an rahat mı?
değil. Çok özür diliyorum sizden.
Niye?
Evet,
Aa.
Ne oldu ya?
daha başarılıydı kendisininki.
Ben artık başka hiçbir şey söyleyemeyeceğim bu konu üzerine.
Bence de.
Dün ben gerçekten o kadar emek sarf ettim. 9 çeşit kalem çıkarttım ben dün burada.
Hı hı.
9 çeşit. Ve benim yaptığım yemeklerin hepsi birbirinden lezzetliydi. En azından böyle yavan bir şey koymadığımı düşünüyorum önünüze.
Yavan mı olmuş?
Seda Hanım sizi
Yavan olmuş.
Evet Zuhal Hanım.
Bir saniye.
tenzih et diyor.
Efendim?
Tamam, buyurun.
Yavan olmuş.
Yavan olmuş.
Ya, tabii canım, çok yavan.
Birbirinden lezzetliydi evet ama kendi aralarında.
Hayatım dolman pişmemişti, farkında mısın?
Normalde lezzeti yoktu dünkü yemeklerin.
Evet.
Yani evet, bir şeylere uğraşmak, risk almak güzel. Ama senin tıkır tıkırdı pirinçlerin. Lütfen bunları da es geçmeyelim. Yani bir yarışmacıyı kötüleyeceksiniz, olumsuz yorum yapacaksınız diye de gerçeklerden sapmayın, komik duruma
Mantarları da
Yok tamam.
düşmeyin. Yani olmuş olmamışı konuşalım, bunu konuşalım, tartışalım. Kuruluğu var mı? Tam olarak pişmiş mi? Bu yemeği bir konuşacağız önce. Ama hatalarımızı da kabullenmemiz lazım. Senin bayağı diriydi bildiğin dolma. Şimdi yani 9 kalem, ben hep bunu söylüyorum.
Patlıcanları
Sadece senin için de değil. İstersen 20 kalem yap. Hakkını veremedikten sonra hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Bunu söylemeye çalışıyoruz.
dolmamı peki diri buldular Zuhal Hanım.
Hani tamam diriydi evet.
Anlıyorum. Peki gerçekten 5 puanlık bir masa mıydı benim masam? Benim yemeklerim.
Vallahi onu 5 verenlere sor.
Vallahi ben 5 verdiğime pişman değilim. Siz pişman
Niye özür diledin?
Neden özür dilediniz o zaman Zuhal Hanım?
oldunuz ya. Hayır, daha şıktı o yüzden ben. Tad olarak demedim.
Ha, puanından dolayı pişman değil misin?
Değilim.
Sen niye özür diledin o
Değilim.
Bu nasıl bir çelişki
zaman?
Özrümü niye diledim?
ya?
Hayır, çelişki değil. Daha doluydu tabağınız.
daha bütün
Şimdi Filiz Hanım ben dün de
Bir de
yemekleri görmedik ki
bunu
bu çok
bugün.
dile...
Tabağın dolu olması şıklık mı oluyor?
bütün değil mi? Doğranmadan mı konuyor? Bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım.
Şimdi
Bu bütün mü kalması gerekiyor?
Evet, bütün mü kalması gerekiyordu?
Evet, bütün kalması gerekiyor. Bu şekilde yaptım.
Tamam. Bu kafaların da kalması
ben bunu dün de dile
Evet,
gerekiyor.
getirdim, gene dile getireceğim.
kalması gerekiyor.
Tamam.
Evinizde o çünkü evinizde o şekilde yiyorsunuz çünkü.
Gerçekten
Tamam.
Burada şu an
Bir
içimde kalsın
takılıyorsunuz.
saniye Gülşah.
istemiyorum. Ben...
Efendim?
Evinizde o şekilde yiyorsunuz, burada takılıyorsunuz. Seda Hanım tenzih ediyorum, Onur Bey tenzih ediyorum, Zuhal Hanım sizi tenzih ediyorum. Karşımda iki tane yemek yapmasını bilmeyen kişiyle şu an burada tartışıyorum.
Evet.
Bir tarafımda makarna yapmış birisi, bir tarafımda haşlamalar.
Hı hı.
Enteresan.
Haşlama yapmadım ben.
Tavuklar. Bakın devamında yemekleri çok güzel göreceksiniz.
Haşlama yapmadım.
Bakın tabağımın sunumuna kadar dikkat ediyorum. Sizin gibi lekeli çatalları bıçakları getirmedim.
Ben haşlama yapmadım.
Sabahın saat 5'ine kadar tabaklarımı çanaklarımı sildim.
Ne yediğinizi bilmiyorsunuz bence.
Bardağıma kadar her şeyime kadar kendim getirdim.
Bütün yarışmacılar yapıyorlar canım.
Aynı işlemleri biz de yaptık. Aynı işlemleri biz de yaptık
Evet.
Oğuzhan Bey, haşlama
Oğuzhan Bey.
Bir dakika bitirebilir miyim?
yapmadım ben. Ne yediğinizin farkında değilsiniz sanırım.
Evet.
O yüzden siz yanlış puan verdiniz.
Yemekten anladığınızı bahsediyorsunuz ama
Hı-hı.
Anladığınızı bahsediyorsunuz ya.
Çok yanlış, çok yanlış puan verdim evet.
Ben tavada mühürledim, daha sonra fırınladım. Haşlama yapmadım. Konuşmak için konuşmayın lütfen.
Peki.
Evet, sen beğenmedin galiba.
Siz de demek ki evinizde böyle yiyorsunuz ki böyle getirdiniz önümüze.
Sanırım siz yorumunuzu yaptınız bu arada.
Hayır.
Ne öğrendiysen onu getirirsin.
görsel, yani keşke görselliği yani biraz daha Özentili olsaydı Zuhal Hanım ya.
Özenli.
Özenli
Bu olmasaydı ya. Gerçekten böyle olmasaydı yani. En azından 2 gündür bize özentiden ama bilerek
Ben bunu bilerek yaptım bu arada.
Aha, bilerek.
Bilerek yapılmış bir hareket.
yapmasaydınız.
Eleştiri yapmanız çok normal. Bakın
Oğuzhan Bey bilerek
Bilerek.
bilerek yaptım onu ben.
yapmasaydı. Bu bilerek
İzlediğinizde göreceksiniz.
Bu da bilerek.
yapılacak bir şey değil lütfen
Evet, bilerek yapılmış.
Peki başka bir şey soracağım.
ya.
Bu böyle böreğin içinde değil de normalde kavurma olarak gelseydi ve bu şekilde sapları olsaydı gene aynı eleştiri yapar
Yani
Tabii.
mıydın?
Yapardım.
yapardık, evet.
Yapardım Zuhal Hanım.
Elis
Yapardım.
Böyle olmaması gerekirdi diyorsun.
Tabii ki. Böyle ol.
Sen ne diyeceksin Onur?
Yani şu
Zuhal Hanım, zaten otlar kavrulup bir daha böreğin içinde piştiği için bence tatları birbirinin içine de biraz geçmiş. Otların hani 4 çeşit ot var dediniz sanırım. O otların tadını ben teker teker alamadım açıkçası.
börekte bu arada ya tek tek almanız zaten bir gurmelik, ileri seviye bir gurmelik gerektirir. Bilmiyorum nasıl alacaksınız ama alabiliyorsanız.
Siz nereden eğitim aldınız bu gurmeliği?
Hiçbir yerden eğitim almadım hanımefendi.
Ha, bla bla yani.
Evet. Tamamen mesleki, bla bla, evet.
Bla bla.
Evet.
Tamam. Ben de diplomalısınız falan zannettim.
Evet. Evet. Çok güzel.
Bu kadar böyle konuşuyorsunuz ya, donanımlısınız zannettim.
Böyle zannetmeniz mükemmel. Ne güzel böyle bunu bakın. Böyle tamam, mükemmel.
Sanki bir böyle donanımlı bir beyefendi
Kendimce öyleyim. Bakın kendimce öyleyim.
Yo, diploma olmadı
kendince
Ben yorum
Kendimce öyleyim.
sonradan gurme
yapabilir
Tabii ki
Bakın bir şey söyleyeyim
miyim?
olabilir mi?
buyurun lütfen lütfen.
mi? Bitirebilir miyim? Bir şey söyleyeyim mi?
Ama siz benim lafıma girdiniz Filiz Hanım.
Yok, ben konuşurken siz.
Ama ben yorum
Ama Onur
Ama konuşuyor, evet.
Peki
yorum
yaparken siz araya
buyurun.
yapıyordu ya.
girdiniz.
Peki buyurun. Çok
Evet, otların
Börek acınızı ben size buyurun.
affedersiniz. Onurcuğum affedersin tatlım.
Onur Beyciğim buyurun lütfen.
önemli değil Filiz Hanım. Otların tadını ben tek tek almak isterdim çünkü ot kavurması yazılıyor.
Tabii ki.
Burada
Tamam.
Ama onun için gurme olman gerekiyor.
siz açıkladınız ki otu var bu var. Evet, onun için gurme olmam gerekiyormuş.
Evet.
Tamam, o yüzden şey yapabilirim ama bence börek olayı gereksiz olmuş. Yanındaki yoğurdu da bence menüye yazmanıza bile gerek yoktu.
O esprisi. Tamam.
Yani Filiz Hanım'ın pazı sarmasının yanında da yoğurt geldi sonuçta.
Ama bu hani
Orada
Bu ya bu da bir
otlu bir şey, yoğurt gitmez mi yanına?
yo, yani getirebilirdi ama menüsüne yazmasına gerek yoktu bence.
manda yoğurdu bu. Belirtmek istiyorum. Hayır, bir manda yoğurdu olduğu için o özel
nasıl yufkayı
Çünkü burada
bir yoğurt, organik bir yoğurt.
yazmadıysa
Belirtmek istiyorum ben sadece.
evet, yufkayı yazmadıysanız yoğurdu da yazmayabilirdiniz bence. Birlikte yedim ben, yine sizden müsaade istemedim bu sefer ama.
O zaman bütün tabii ki afiyet olsun. Doğru yapmışsınız.
Ha teşekkür ederim. Birlikte mi yemem gerekiyordu?
Evet.
Tamam, bu konuda çünkü size sormadan yaptım.
Ya bu arada bunun okey devam edin.
Yani birlikte yediğimde tamam, otlar biraz kuru kalmıştı. Yoğurtla birlikte okey gitti ama otların bence bir esprisi yok.
Afiyet olsun.
Yani bunun içine herhangi bir ot koyup da ya da ıspanak bile koyup yapabilirdiniz.
Bu böyle bir yemek. Esprisini ben ayrı bir tartışmayacağım. Çünkü bu böyle bir yemek yani aslında. Bu şekilde yapılıyor.
Yemekte neden ara sıcakta?
Zuhal Hanımcığım ben yorum yapabilir miyim?
Ve beğeniliyor.
Onur Bey bitirdiniz mi? Müsaade eder misiniz?
Bitirdim. Buyurun.
Tabii ki, tabii ki Filizciğim.
Peki teşekkür ederim. Gurmeliği nereden aldınız? Nereden eğitiminiz?
Ben gurme olduğumu iddia etmedim.
O zaman sürekli böyle onun içinde bu olmalı.
Diplomam olduğunu da söylemedim. Benim söylemlerimle bana cevap verebilirsiniz.
Bakın bakın. Ama bakar mısınız, beni konuşturmuyor Zuhal Hanım.
Okey.
Bitirmedim ya.
Konuşamıyorsunuz çünkü. Bakın konuşamıyorsunuz.
Konuşmama müsaade etmiyorsun.
Ama konuşamıyorsunuz.
Çok kabasın.
Ben gurme değilim. Konuşamıyorsunuz.
İlk önce bir bayan konuşurken
Yanlış cümleler kurmayın.
Şöyle dedi.
Ya şaka gibi ya.
O otların tek tek tadını almanız için gurme olmanız gerekir dedi Onur'a.
Şaka gibi.
tamam bunu hiçbir gurme yapmaz. Kendisi gurmelikten bahsediyorsa.
Evinizde öyle yiyorsunuz. Evet, hiçbir gurme yapmaz.
Ondan sonra demek ki siz de evinizde böyle yiyorsunuz ki ben yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Okey. Bakın ben böyle yapmak istedim. Siz de böyle eleştirdiniz.
Tamam. Evet, yapalım, evet.
Yorum yapabilir miyim? Siz kendiniz evinizde böyle yiyorsunuz ki demek ki sapıyla, yaprağıyla.
Yiyorum.
Ondan sonra ne öğrendiyse kişi bunu koyar önümüze.
Yiyorum. Doğru. Doğru.
İşte biz de bunu yiyoruz.
Doğru.
Ben evimde böyle yapmıyorum tatlım.
ben de yapmıyorum.
Gel misafir edeyim seni.
Siz evinizde bol bol makarna yapıyorsunuz. Siz de sebze yapıyorsunuz.
Ondan sonra ben
Onu gördük zaten.
Vallahi keşke makarna yapsaydınız, en azından
sebze... Bir şey
Evet.
yeseydik
söyleyeceğim.
Doğru.
masaydık.
Doğru.
Neden siz her şeyi çok biliyorsunuz? Bu ego niye?
Ben öyle bir iddiam yok.
Nasıl bir ego bu?
Benim öyle bir iddiam var acaba Zuhal Hanım?
Evet, çok egolusunuz ya.
Size öyle gelmem çok normal.
Yemin ediyorum bu egonuz, bu hırsınız sizi bitirir.
Çünkü hiçbir şeyi bilmemeniz, bakın hiçbir şeyi bilmemeniz sizin car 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 konuşmanızı
Anladınız mı? İnsanlara cahil muadele.
Ben car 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 çok kabasınız.
Sağlıyor. Okey, bu kadar.
Gerçekten üslubunuza
Filiz Hanım, siz onu
Ben kabayım.
dikkat etmenizi 5.
Peki.
kere tekrar ediyorum.
Ben kaba bir insan değilim.
Peki.
Ben gayet sakin bir insanım.
Evet, Seda'ya
Ciddiyim ben.
Size karşı.
geçebilir miyiz artık?